Şu anda da zaten toplamda 300'ün üzerinde yoğun bakım yatağı olan, Türkiye ortalamasının üzerinde yoğun bakım ünitesi ve yatağı olan bir iliz Erzurum olarak. Sadece Erzurum'a değil, bütün bölgeye hitap eden bir potansiyele sahibiz. Pandemide de iyi gidiyoruz. Ta baştan beri aldığımız tedbirler sayesinde. Yoksa Erzurum alan olarak bir ucumuz Karadeniz'de, bir ucumuz Doğu Anadolu'nun tam ortalarında. Dolayısıyla vaka sayılarımız ondan sonra taburcu ettiğimiz hasta sayılarından daha düşük. Bununla birlikte şeye devam etmemiz lazım. Yani bu yoğun tedbirlere mutlaka riayet edip tedbire uymamız lazım. Tabii hem üniversite hastanemiz, hem eğitim araştırma hastanemiz, hem diğer hastanelerimiz ve özellikle Erzurum Şehir Hastanesi toplamda 1500 yataklı muazzam bir hastane. Yani her odasında tek kişilik şeyler, odalar ve her odamız yoğun bakım ünitesine dönüştürülecek kapasiteye sahip. Yani 1500 yataklı hastanenin bütün odaları oksijenli vesaireli filan bu pandemi mücadelesinde dönüştürebilecek potansiyele sahip. Her oda çok geniş metrekareli, her odada tuvaleti, banyosu, özel işte hastaları kullanabileceği bölümleri olan adeta 5 yıldızlı otel. Arkadaşlar, Erzurum Türkiye'de bu pandemiyi, yani salgını en iyi yöneten illerin başında geliyoruz, şükrolsun. İşimizi kolaylaştıran en önemli faktör Erzurum'un sağlık altyapısının çok iyi olması.